Şimdi gençler, bakıyorum şu an kayıtta mı? Zannediyorum kayıtta. Şu arkadaşı şeffaf bir modda bakarken kapının şuralardan geçtiğini görebiliyoruz. Şu en alttaki kısım hariç. Yani şuraları Ctrl Z, şuraları seçtiğimiz vakit şöyle kapıya denk geleceğini görebiliyoruz. Hatta şuraları fazla seçmişim. Şunları bir iptal edeyim. Şurada da var. Şunu bir şeyini kapatayım. Evet, mirror'ını ve zımbırtısını. Şunu da iptal ettim. Evet. Sadece şurada bir alan kaldı. Yapmadan önce aslında şurayı bir düzenlesem çok daha doğru olur. Yan görünüşten bir bakayım. Şurada bir saçmalık var gibi. 1, 2, 3, 4. Şu arkadaşı biraz aşağıya alsam sanki daha iyi olacak gibi. Şu arkadaşı şöyle alayım. Bir de şeffaf halde bakayım. Evet, şurayı şöyle, şunu da şöyle alalım. Şimdi tekrar seçiyorum şurayı. Şunları komple seçiyorum. Gerçi cam boşluğunu da yapmam lazımdı ama en azından camı daha önce gösterdim diye kapı kısmını nasıl yaparım onu göstereyim. Şu alanı seçtik. Bu alanı seçtikten sonra şunu yapabiliriz. P'ye bastığımda seçili alanı ayır diye bir komut var. Selection. Bakın kapattığım zaman şu arkadaşı bunu buradan ayırdı. Mirror'ını ve şeyini açtım. Bakın şimdi kapı... Şşt, dur sakin ol. Heh. Kapıyı ayırdığımda kapı boşluğu orada gözüküyor. Oradaki objeyi de ayırdı. Bunun üzerinde de mirror ve şey var. Neydi? Subdivision. Teşekkür ederim. Şimdi şuradan itibaren açılmasını istiyorum. Rotation yaptım. Ama rotation neye göre yapıyor? Merkeze göre yapıyor. Mirror merkezine göre. Peki ben bunu şuraya nasıl alırım? Şu yüzeyi seçeceğim. Yüzey değil pardon. Şu kenar çizgisini seçeceğim. Tam bu noktayı koyacağım. Ya da şu noktayı seçebilirim. Hiç fark etmez. Shift S'ye bastığımda 3D cursor'ımız vardı ya. 3D cursor'ı seçili yere taşı diye bir komutum var. Bakın 3 boyutlu cursor'ı tam buraya taşıdı. Kapattım. Benim merkezim hala burada. Şimdi merkezi de diyeceğim ki bu 3D cursor'a taşı. Nasıl diyorum onu? Set origin, origin to 3D cursor. Çat diye bunu buraya aldı. Ancak bir şey bozdu. Neyi bozdu? Mirror bozuldu. Bakın rotation doğru oldu. Kapı kelebek kapısı gibi oldu.
Peki mirror'ı nasıl düzelteceğim? Mirror'ı diyeceğim ki mirror objemi sen git şu ana objeme göre yap. Ne yapacak? Onun merkez noktasını alacak. Buraya göre yaptı. Ama bunun obje merkezi şurada. Şimdi rotate yaptığımda kapıları ayrı bir şekilde açılıp kapandığını görebiliyorum. Peki kapıları açtım. Kağıt gibi. Bunun biraz kalın olmasını istiyorum. Nasıl yapacağım? Geri aldım. Şu seviyedeyken. Arabanın tamamını bir şey yapayım. Ha, başka bir komut göstereceğim. Kapatmayacağım. Şu kapı seçiliyken sadece kapıyı görmek istiyorum. Her şeyi hide edeceğim. Sadece kapı nasıl gözükür? View'in altında Local View diye bir şey var. Toggle Local View. Numpad slash diyor. Gördünüz mü? Eğer şeyiniz varsa, uzun klavyeniz varsa, sağ tarafta numpad'iniz var ya, oradaki bölüye bastığınızda bu arkadaş, gene beceremedim. Bu arkadaş sadece seçili olan kalır. Tekrar geri dönmek için şunu yapıyorsunuz. View, Local View, Remove Local View. Yani tekrar o bölüye bastığınızda eski haline getiriyor aslına bakarsanız. Şimdi buradayken ben şöyle bir şey yapacağım. Açtım edit modunu. Şuradaki bütün çizgileri seçtim. Şuradakileri de seçtim. Altı da seçtim. Şu kenarı da seçtim. Her tarafı seçtim. Çok hafif bir kalınlık vereceğim demiştim. Extrude hangi eksende? X değil, Y ekseninde. Biraz içeri aldım. Yalnız dikkat ederseniz çok yumuşak oldu. Şimdi bunu böyle bırakırsam kenarlarda boşluk olacak. Gördünüz mü? Peki oraları nasıl sertleştireceğim? Hemen gösteriyorum. Geldim. Command R ile bastım, şuraya yaklaştırdım. Eğer kapının içlerini de kapatmak isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Şöyle bir mantıkla çalışacaksınız. Şunun bir gözünü kapatayım. Şurayı yüzey örmeyi göstereyim size. Şu 2, 3 ya da alt taraftan gideyim. Şu ne oluyor? Dışarıdan mı geliyor? Ha. Dedim biri boza falan mı satıyor? <laughs> Ne yapıyor? Şimdi extrude dedim. Şurayı yukarı doğru kaldırıyorum ama tam şu noktaya göre kaldırmak istiyorum. Yani şu noktaya oturtturmak istiyorum. Extrude'dayken B'ye bastım. Şu noktadan şu noktaya taşı dedim. Burası şey geldi, aşağıda geldi. Şu ikisini seçiyorum. M last. Şu ikisini seçeceğim.
Şu iki noktayı seçebilmek için wireframe'de seçiyorum. M, At Center dedim. Tekrar geldim. Şimdi buradan itibaren hadi arkadaş. Zoom'um çok yavaşladı. Burada ne yapıyorduk hatırlıyor muyuz? Şuna bastığımızda View Selected deyince zoom'umuz düzeliyordu. Kaldığım yerden devam ediyorum. Ne yapacağım? Yine aynı şekilde şunu, şunu, şunu ve şunu seçtim. Extrude, B'ye bastım. Şu noktadan şu noktaya taşı. Şu iki arkadaşı seçtim. Şurada birleştir dedim. Şu iki arkadaşı seçtim. Merkezde birleştir dedim. Şurada bir parça var. Dolayısıyla şurayı bölerken problem yaşayabilir miyim? Yok, gerek yok. Hiç problem yaşamayacağım. Yine şunları seçtim. Extrude, B'ye bastım. Şuraya kadar taşı. Şu iki arkadaşı seç. Last'te birleştir. Şu ikisini seç. Center'da birleştir. Daha sonra şunu yapacağım. Şununla şunu seç. Hatta şöyle görelim. F'ye bas. Şununla şunu seç. F'ye bas. Şununla şunu seç. F'ye bas. Geri kalan yerde bir tane kenarı seçmemiz yeterli. F'ye bastığımızda orayı kapatacak. Şimdi bunu açtığımızda bayağı yuvarlak bir şey yaptı. İç tarafları da eğer sert olmasını istiyorsak ne yapacağız? Edit moddayken aynı işlemi bir de şuraya yaklaştıracağız. Bayağı kalın bir kapımız olacak görmüş olduğunuz gibi. Kapattım. View, Local View, Remove Local View. Kapı biraz dışarıda kaldı. Aynı şeyi aslında şurada da yapmamız lazım. Şu arkadaşlarımız var ya, buralar seçiliydi. Hatta şurayı tamamını seçip Alt E deyip Extrude Edge deyip içeri doğru Y ekseninde buraları da şey yapabiliriz. Extrude edebiliriz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Çok kalın yapmışım ama mantık olarak böyle yapıyoruz. Tamam mıdır? Sorusu olan? Sorular kapanmıştır.